Moderatör olarak e, bu canlı yayının bağlamını açıklaman gerekiyor ki biz hangi
Evet.
Bağlam şu ki
çerçevede olduğunu bilelim, yaratıcılık gösterebilelim.
Olarak
tabii bütün savaşımız şundan ibaret şu an. Çabamız daha doğrusu. Savaş çirkin bir kelime oldu değil mi?
Savaş çirkin oldu.
Evet.
Çabaya da çabasızız aslında şu an.
Yok vallahi çok rahatız.
Biraz Mehmet
katıldık ve yürüyerek gitmeye kalkıştık. Gayet de yapıyoruz bence.
<laughs> hiç zorlanmadık, kimse bizi tanımadı.
Başarılıyız. Şu anda çok rahat yürüyoruz. Hayatımda bu kadar rahat yürümemiştim.
<laughs> Ya Mehmet beni bitirdin yemin ederim. <laughs> Gayet rahat da yürüyormuşuz falan.
Evet, yürüye, yürüyebiliyoruz yani, bir şey yok.
İlk kez deneyimli hayatında böyle bir şey ya.
Arkadaşlar o kadar gerildik ki.
Tanımıyormuş.
Merhaba, nasılsınız? Ne var ne yok?
Tanı, tanımıyormuş gibi yap.
<laughs>
Evet,
Şimdi canlı yayında reddedemeyiz değil mi? Nasıl, nasıl yapalım?
Evet evet. Kaan'cığım lütfen hayranlarını kırmaz mısın?
Normalde hayatta çekilmem ben.
<laughs> Benim telefonu neden aldığını sorabilir miyim?
Çok lütfen bir tane fotoğraf.
ha, öyle de.
Tabii tabii şöyle bize üçümüze birlikte e, şey olsun.
Merhaba.
Bir kere de halledelim.
Paylaşmayacağım gerçekten. Bir fotoğraf.
Paylaşabilirsin ya.
Tamam. Tamam, ver seninkinden çek.
Evet, tanındık arkadaşlar. Şu anda fotoğraf e, çekiliyoruz.
Canlı yayını da kodlayalım bak buradan. Hop şöyle yapalım.
Bir de arkadan çeker
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ya ama
Aa.
bir de, bir de amorsan yürütelim.
Neler hissettiniz Kaan Bey?
Sırttan bir Ilgaz Savcımı alalım.
Hayranınız sizinle fotoğraf çektirmek istedi falan. Böyle bir duygularını bizimle paylaşırsan.
Vallahi e, keyifli bir andı. Şimdi şeyi düşünüyorum ben, gerginlik var.
Nasıl aldı telefon elimden direkt.
Şimdi, şimdi size özel bir şey konuşmak istiyorum. Şimdi biz bunu canlı yayın çekiyoruz. Çok güzel. Bu e, kaydedilecek. Sonra YouTube'a konacak.
Evet.
O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Ben onun biraz heyecanını yaşıyorum.
Evet.
Yanlış bir şey söylemeyelim.
Bence de yanlış bir şey söylemeyelim. <laughs>
<laughs> Sen sırt çantanla mı gezersin?
Evet, genelde Pars savcı olarak sırt çantamla geziyorum.
Ah.
Ben gördüğünüz gibiyim agacığım. Çok teşekkür ederim. Hepinize sevgiler.
Bir dakika şey, evet evet evet.
Akşam yayında. Evet evet.
Evet, evet.
Anons, anons yapmak için aramıştık biz.
Bugün akşam. Evet ha temel.
Evet, doğru.
Ay yapımı kanaldayı tagledin mi?
Her şeyi unuttum.
Yok bir şey yapamadım. Ben çok beceremiyorum.
Şuraya şey yap, sabit sabit şey koy buraya.
Ne koyayım? Bir
Sa- bilmiyorum,
Onu
saniye şöyle kenara geçelim
bilmiyorum, görüyorum.
şimdi şu anda nasıl yapacağız yolda yürürken?
öyle.
Şeyi canlı yayına birini alalım. Sema Hanım'ı al mesela.
Sema'yı mı? Hayat da öldürür bizi vallahi.
Şeyi bağla.
O zaman bu akşam
Ali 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 Bey'i çağır mesela. Bakalım nerede, hazırlar mı? Hazır değillerse ayrıca gitmeyelim daha.
Değil mi? Ya buradan bir